Herkese merhabalar. Ben Kazee Mağazası'ndan Dilan. Bugün sizler için taşlı gömlek modellerimizden oluşan bir stand oluşturdum. Hemen üstümdeki modelle başlayabiliriz. Kristal taş işlemeli modelimiz. Çiçek detayını görebilirsiniz omzundaki. Yine alt tarafındaki çiçek motiflerini de görebilirsiniz. Kristal taş işlemeli. Taşlarımız dökülme yapmaz. 30 derece tersten yıkayabilirsiniz. Kolda düğmesiz modelimizin 44-50 beden arasında modelimiz. Bu standta göstereceğim tüm modeller 44-50 beden aralığında. Beğendiğiniz ürünler oldukça SS alıp WhatsApp'tan bana atabilirsiniz. Perakende satış için Kazee Perakende, toptan satış için de Kazee.com.tr'den Seren Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Numaram 0549 517 04 12. Renk seçenekleri de mevcut gömleğimizin. Şu şekilde. Sarı rengi, ekru rengi, çok tatlı bir turuncu rengi. Yine fiyat bilgisi, beden bilgisi için WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz ya da Nalan Hanım'a da yazabilirsiniz. Farklı bir gömlek modeli. Yine kristal taş işlemeli. Yusufçuk detayını da görebilirsiniz. Ön tarafındaki rengarenk Yusufçuk detaylı. Yine 44-50 beden aralığında modelimiz. Elimdeki yeşil rengi, ekru rengi. Kapıda nakit ödeme, havale, EFT seçeneklerimiz mevcut. İade ve değişimimiz yok. Yine yeşil rengi modelimizin. Son olarak da siyah rengi. İsterseniz kristal taş işlemeli pantolon modellerimizde de kombinler yapabilirsiniz. Yine kristal taş işlemeli. Yukarıdan aşağı inen şerit halinde görebilirsiniz. Bir tarafı çiçek motifleriyle işlenmiş kristal taş işlemeli. Kolları da yine aynı şekilde.
Teşekkür ederim şu an için yok.
Üstümdeki modelle aynı. 44-50 beden aralığında modelimizde.
Çok teşekkür ederim.
Renk seçenekleri de mevcut yine.
Çok sağ olun.
Pembe rengi, sarı rengi. Gömlek modellerimizde rengarenk seçenekleri de mevcut. Siyah, beyaz dışında da. Beyaz rengi. Taşlarımız dökülme yapmaz. Yine 30 derece tersten yıkayabilirsiniz.
Kristal taş işlemeli. Ön tarafını göstereyim. Önü kısa, arkası uzun modelimiz. Tesettürlü hanımlar da tercih edebilir. Çiçek motifli, kristal taş işlemeli. İki kol bölgesinde de mevcut taşlar. Açık mavi rengi mevcut. Turuncu. Yine yurt dışı satış için yurt dışından eğer sipariş oluşturmak istiyorsanız Kazee Butik hesabından sipariş oluşturabilirsiniz. Gömleklerimiz için videoları paylaşmaya devam edeceğiz. Siz alıp WhatsApp'tan bizlere atabilirsiniz. Şu şekilde.
22 dolar.
Bu da pembe rengi modelimizi. Son olarak başka bir modelimiz kaplan detaylı. Yine pantolon modellerimiz de var kaplan detaylı. İsterseniz onlarla kombin oluşturabilirsiniz. Bir başka videomuzda da pantolon modellerimizi göstereceğiz.
Yukarıda da var. Üçüncü katta var.
Bu şekilde
Bay dolar.
bir kolu kaplan detaylı. Yine kol bölgelerinde de kristal taş işlemelerini görebilirsiniz. İki kolunda da mevcut. Düğmeli modelimiz. Renk seçenekleri de yine mevcut. Bej rengi. Son olarak ekru rengi. Yine beğendiğiniz modeller oldukça WhatsApp'tan bana atabilirsiniz. Numaram 0549 517 04 12. Şimdiden keyifli alışverişler dilerim. Görüşmek üzere.